Kaliteli.
Mustafa ile Mustafa mı? Mustafa ile mı?
Mustafa ile Mustafa. Mustafa ile Mustafa. Mustafa ile çok ağzıma oturmuyor.
Hayır, asıl ağzımıza oturuyor yazı olarak.
Yazıda gözüme oturmuyor pardon.
Gözüne oturmuyor diyecektim.
Aynen.
Kaydetmeye başladın mı?
Tabii tabii.
Ne zamandır? Ben yemek yerken kayıtta oluyor muydu? Balık krakerlerimi yerken.
Balık kraker aldın sen. Evet.
Hayır, bal krakerlerimi var yerken şey oluyor muydu?
Herhalde oluyordu. Onu koyacağım yani bu arada. Ya sesin...
O zaman rica ederim mısırlı yerken koyarsan da. Sezon 1 mi?
Sezon 1 mi? Sezon 2 bence. İlk çektiğimiz
İlk çektiğimiz birinci sezondu.
birinci sezon birinci bölümde o.
Bu ikinci sezondu o zaman.
Bu ikinci sezon dördüncü bölüm.
2000, her yıl mı yapalım o zaman?
Biz yaptık. Biz yapıyoruz. Ben Eylül'ün kaçıncı ay olduğunu çok iyi bilirim. Bak mesela Haziran'da falan o kadar iddialı değilim.
Ben de Haziran çok iyi bilirim bu arada, 6. Eylül'ü hiç bilmem.
Hadi ya.
Eylül'le alakam yok. Bir 11 Eylül'ü bilirim.
Aralık'tan çok eminim. 12.
Aynen. Ocak'tan da 1.
Şubat'ı <laughs> iyi bilirim yani.
Şubat 2 kesin. Mart 3'tür. Mayıs'ta, Nisan'da işler değişir.
Aynen. Bana 4 mesela Nisan gibi geliyor. Ocak, Şubat, Mart, <laughs> Nisan. Öyle zaten anlıyorum. Rol kart numarası.
Hı. Mustafa ile Mustafa görünmem için böyle görünmemem lazım zaten aslında, değil mi?
Aynen.
Eşyanın doğası gereği diyordun ya bir ara gıcık kuyruk.
Aynen, eşyanın doğası gereği.
Hocam netlemiyor. Şu an net.
Bakayım ya, nasıl netlemez ya?
Şu an netledi tamam.
Netledi birader ya.
Mustafa ile Mustafa 2. sezon 3. bölüm. Gerçekçilik akımından etkilenmiş bir insanım fark ettiysen.
Vay be. Gerçek olmak zorunda değil bu arada hiçbir şey. Gerçekçi olmak zorunda ama.
Mustafa ile Mustafa sezon 2 bölüm 3.
Bravo. Ya iyilik iyidir bu arada saçma sapan bir laf ya.
Zaza dayı ile Akasya Durağı şey.
İyilik iyidir. He. Mustafa ile Mustafa böyle bir program. Yayın hayatımızın kaçıncı yılındayız?
Dur dur. Ben bu yönetmen konusuna takıldım.
Ne yönetmen konusuna takıldım?
Kim, Onur Ünlü müydü?
Yönetmenle ne alakası var ya?
Baba yanlış anlama. Sana bir lafımız yok.
Ben gidiyorum. <laughs> Şey var ya.
<laughs>
Lan Sedat Peker diyor, o da kaçıyor cidden.
Onur Ünlü sanat aleminin şeyi mi, Sedat Peker'i midir?
Sanat alemi
Sanat aleminin teomanıdır.
derken ne demek istemekteyiz? Ya Onur'un içinde olduğu camia başka kimi kapsıyor mesela?
Tüm yönetmenler, tüm oyuncular. Mehmet Ali Erbil'le aynı camiadanlar zaten bence.
Değildir ya. <laughs> Hayır oğlum ya. Yani bu hem Onur Ünlü'nün <laughs> hem de Mehmet Ali Erbil'in hoşuna gitmeyecek bir demeç.
Mehmet Ali Erbil'in umrunda olmayacak bir şeydir bence. Onur Ünlü'nün hoşuna gitmez ama Mehmet Ali Erbil'in umrunda olmayacak bir şey. İkisi de bir yayınlama aracına bir şeyler üretiyor.
Ama Dostoyevski ile de ne bileyim sen 17 yaşımsın da aynı camianın içine koyuyoruz mecburen maalesef.
Evet, aynı camiye içine koyuyorum. Evet, ben koyuyorum. Ben postmodern.
Zaten.
Ben dadaistim. Nasıl yapacağız şimdi?
Dadaist abilerine söylesinler.
Bu nasıl bir program oluyor ya?
Program olmuyor. Ben bu program değil. Mustafa ile Mustafa işte yani bir program değil.
Anladım. Çok iyi anladım hocam.
Ne istersek onu konuşuyoruz. O kadar.
Ne istiyoruz?
Bunu. Ben şu an mesela bunu istedim. Sen de bana eşlik ettin. Diğer Mustafa olarak. Zaten hani biz normalde de bunu yapmıyor muyuz?
Hayır.
Yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Son zamanlarda sen ice tea yapıyorsun, benim masama gönderiyorsun. Sonra onu bitirmeden filtre kahve gönderiyorsun. Böyle bir arkadaşlığımız var son zamanlarda.
Ya o şimdi eşyanın tabiatı gereği hocam ya.
Eşyanın tabiatı değişti biraz.
Ben şey yapamam onu. Ama yani genel olarak baktığımda %90 bir arkadaşlık kurmamızın sebebi bir şeyler hakkında konuşabilmek.
Evet.
Onu işte yayınlıyoruz artık.
Neden yayınlıyoruz bunu? Ya bu kadar hazırlık, bu yok klaket hazırladığında, kamerayı oraya koyduğunda net mi değil mi? Sesi de girdin, ağzımıza soktuk mikrofonları da, kamerayı da kendimize çevirdik. Işığı da kendimize patlattık. Bu kadar önemli mi be kardeşim ya? Bu işler.
Ayak ayak üstüne atsam görülüyor mu ayak?
Neşet Ertaş mısın amına koyayım ya?
Ya sen niye her programda bunu sorguluyorsun?
Neden bunu yapıyoruz?
Niye yaptığımız hakkında?
Ben her program, ben hayatımın her anında bunu niye yapıyoruz noktasındayım zaten.
Allah Allah. Bırakmadın da neden demeyi.
Hayır ya, bırakamadım. Bırakmakla alakalı şeylerim var. Bazı çalışmalarım.
Peki anal dönem fiksasyonun var mı?
<laughs> Şeyden baktım ben, E-Devlet'ten baktım.
Hiç.
<laughs> Askerlik çıktı bir.
Var mıymış?
Anal dönemle ilgili bir şey yok. Ya E-Devlet'te görünmüyor en azından.
Ya devlette yok mu?
E-Devlet, nasıl anlarım ben anal dönem fiksasyonum olup olmadığını?
Bırakmayla alakalı bir sorun yaşıyorsan anal dönemde de bir sorun yaşamış <laughs> olabilirsin işte.
<laughs>
O yüzden
Evet. Yok hatırlıyorum canım ben. Yani çok sıçtım altıma ya.
1,5 ile 3 arasını hatırlıyorsun.
1,5'lu 3 arasında değil mi? 3'ten sonra da altıma sıçtım ya.
Herkes altına sıçmış olabilir 3'ten sonra da.
Ha ben de sıçtım işte. <laughs> Niye olur bu?
O zamanlar fazla bırakmışsın. Şimdi fazla tutuyorsun o zaman.
Bırak. Mustafa ile Mustafa böyle bir program. Az önce hallettik benim mesela.
Sorun tespiti yapıldı.
Sorun tespitini yaptık.
Nedenine vardık.
Hocam beni yönlendirecek şimdi bir yerlere.
Peki bu soruyu sormak sende nasıl bir yankı bulunduruyor? Neden diye sormak.
Neden bunu
Nasıl etkiliyor hayatını sence? Yorumun nedir?
yani hayat yaptığım her şeyi neden bunu yapıyorum diye mi?
Öyle mi yapıyorsun?
Şu noktaya kadar çok daha fazla yapıyordum bunu. Yani yaptığım her adım benim için arkasından ittirilmesi gereken bir şeydi.
Ama son dönemde biraz daha böyle kendi halinde akar oldu ama hala bir şey yapıyorum yani.
Sorgulama evrelerin devam ediyor.
Aynen. Niye bunu yapıyorum?
Nasıl hissettiriyor bu peki? Yani? Neden diyor sordum.
Ya bir işe yaramıyor onu soruyorsan. Yani. Bir işlevi yok yani.
Yani bunu azaltman daha evla senin için, doğru mu?
Evet. Ama mutsuzluğumun kaynağı bu değil bence.
Mutsuzsun yani.
Ben çok mutsuzum ya. Yani hayır şimdi yani gerçekten çok mutsuzum yani.
Vallahi sağaltıma geçtik harbiden ya.
Şimdi hayat da beni aynen.
Of.
Şimdi
Hiç de istemem ha. Birini sağaltmak durduk yere.
ya ben gider kendi kendimi sağaltırım kardeşim.
Sağaltırın.
<laughs>
Sağaltın kendinizi ha.
Herkes kendi şeyini sağaltsın. Bu nereden aldın bu mandalinayı bu arada?
Evden. Evden de pazardan almıştır baba.
Ama hiç mandalina mevsimi değil şu an.
Onu da soruyor yani.
Aynen.
Biri Ziya'nın.
Ha öyleli getirdin.
Evet.
Hangisi ziyanın?
Oh. Bu da senin de, bu da benim de, evet. Uğraşma benimle. <laughs> Bırak yakamı. Oğlum iz bırakır iz bunlara. Beyaz.
Her şey iz bırakmaz mı ya? Evet. İz bırakmak hakkında konuşalım biraz da.
İz.
Aynen, iz bırakanlar unutulmaz.
Unutulanlar iz bırakmamıştır o zaman. Ters bir okumayla.
Tutunamayanlar da bununla alakalı bir şey geçiyordu.
O biri çoktu mu? O zaman.
O zamanlar Origin yeni doğduğu zamanlar bu arada. Bundan bahsettiği zamanlar.
Ulrich kimdi ama?
O kendisi ya.
Kendini keşfetmeden öncesi mi? Yani o zamanlar Ulrich yoktu dedi.
Kendini keşfetmekle ilgili bir tasarrufu yok aslında ama dolaylı olarak kendini.
Ya oradaki o sık kullanım neyi gönderme yapıyor yani senin için?
Şöyle
O zamanlar Ulrich yoktu deyip duruyor çünkü adam.
çok da sık kullanmıyor bunu da.
En sık kullanılan şey o. Kalıp o.
Kalıp.
Yani birini tutunamayanlar okudun mu dediğinde evet cevabı aldın. O zamanlar Ulrich yoktu deyince gülümser.
Evet.
Hemen hatırlar onu.
Buna %100 katılıyorum evet.
En sık kullanılan kalıp o.
Ama
Orada bir anlatım var istese de.
başka bir kalıp kullanılmıyor zaten çoğu zaman.
İstese de istemese de orada bir şey var.
Var.
Ben bunu küçükken okudum. Analiz
O zamanlar Orlik var mıydı bu arada?
edemiyorum.
Bak lan sorulara. Ulrich'le ben uğraşmıyorum ya. Var mı yok mu bilmiyorum yani şu an.
Dayı Ulrich. Ulrich şu. Ulrich. Neyse. Ben bunu niye yapıyorum? Bilmiyorum ki efendimiz. Siz daha iyi lütfen. İnsan kendi içinde konuşur ya. Ulrich o işte.
Güzel. Gözlemci sesi gibi bir şey mi?
Yani kendi içinde konuşan başka bir kendi.
Öyledir. Evet.
Evet.
Düşündüğümü düşünüyorum.
İz bırakmakla ilgili de yani Selim'in peşinde aslında. Sen, ben öldüm diyelim. Ya beni var eden, beni ben yapan şeyler ne mesela? Ya benim bıraktığım izler ya bunlar. Hiç iz bırakmamış bir şey yoktur gibi bir yerden konuşuyorum yani.
Hiç iz bırakmamış şey yoktur derken
İz bırakmamış bir şey var olmamıştır hiç.
olmamıştır da.
Her şey bir iz bırakır, her temas bir iz bırakır diyor ya Emrah Serbest. Her şey bir iz bırakır. Her temas bir iz bırakır. Yani sen varoluşunla bir temas halindesin zaten. Eşyanın tabiatı gereği. Dünyayla bir temas halindesin. Sen hiçbir iz bırakmadıysan yoksun zaten.
Şimdi
Ya da senin bütün izlerin silindiyse eğer
dünya derken şey mi kastedin? Earth mü? World mü? O benim için önemli.
World. Yani Earth üzerinde ne iz bıraktık ki zaten. Şahsi olarak. Bireysel bazda yani. Mustafa ile Mustafa olarak ne izin var Earth? Bir ara senle biz bir fidan ekmiştik. Fidan dikmiştik.
Aynen Yeşilay'la.
Aynen o
Yeşilay için ekiyorduk. Herkesin ağzında sigara verdi.
<laughs>
Ben de hiç fark etmemişim. Hani bizim normalimiz o ya.
fotoğraf mı çekilmiştik biz öyle?
Yeşilay'a atmak için yapıyorduk biz onu zaten. Etkinlik vardı. Herkes fotoğraf atıyor. O sosyal medyasında toplanıyor her ilden.
Senle
Üniversitenin.
ya bu vesileyle
Hepimiz işte sigara fotoğraf atmışız. Oranın başkanı da bana diyor. Kardeşim diyor, çok teşekkür ederiz ama dedi yani hani bura Yeşilay grubu. Sizde de bir sigara var hepimizde diyor. <laughs> Ben bir de sigara içiyordum herhalde o sıra.
o zamanlar Orlik yoktu işte.
O zamanlar Odrik yoktu evet.
Aynen.
<laughs>
Sen ya bu vesileyle
Ağaç dikip bir insan. Ya o kadar vesile, o kadar hayırlı bir şey değil yani. Ağaç. Aynen.
bir yerden gidip fidan alacağız. Bir yere gidip o fidanı dikeceğiz.
Sen orada yoktun zaten. Ben bayağı motorum falan yok. Otobüsle orman bilmem nesine gittim.
Evet.
Ona ben yürüyerek gittim mesela. Biraz dolmuş, biraz yürüyerek.
Hı-hı.
Ama ben böyle insancıl şeylerde de varım yani. Onu yapmak için de okeyim ben.
Ağaç.
İyi bir insan var içimde yani. Ağaç dikmek mesela beni gerçekten mutlu edecek bir şey.
Çok bencilsin bir kere yani.
Yani.
Çok bencilsin. Bu çok bencil bir davranış yani.
Yani tamam öyleyim.
Ya sırf seni mutlu ediyor diye bir şeye hayat vermek yani
Vermeyeyim hayat.
bu anne egosu bu ya.
Yani.
Anne egosu yani bu.
Ya tam öyleyim yani. Ne yapmamı istiyorsun? Dikmeyeyim yani.
Ya dikme abi.
Niyetimi mi değiştireyim?
Dik, ağaç niye dikiyorsun ya?
Oksijen verecek bana işte mis gibi. Daha yeşil bir şey göreceğim. Ve en iyisi de mesela <clears throat> işte böyle bir anıyı konuşabildim tekrar.
Evet. İşte iz bırakmak bununla ilgili.
Aynen öyle. Şey de değil, ağacı kırdık falan da diyebilirdik. Yani o çok iyi hissettirmezdi yüksek ihtimal.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Lastik yakmıştık ya şeyde.
Dengeliyorum.
Evet. Ya işte onu düşünmüştüm. Bir erkek neden ağaç diker? Dedim kesin bunun.
Erkek bir de hani cinsiyete de indirdin.
Evet yani hani şey olan
Evet öyle dönütler alıyordum mesela ben sosyal sorumluluk projelerinde bulunduğum için.
aynen.
Kız arıyor yaftasıyla hep karşılaştım.
Aramadım mı kız?
He? Yani açıkçası sosyal <laughs> sorumluluk projesine gidip de güzel olan bir insan <laughs> görmedim. Yani bu çok farklı bir kitleyi karşıma alıyorum şu an ama kimse kusura bakmasın. En azından benim bulunduğum sosyal sorumluluk projelerinde yani ne yakışıklı ne güzel biri görmedim. Açıkçası. Yani dikkatimi çekmedi.
Aynen. Çok yani <laughs> bugün bu hafta duyduğum en iyi şey buydu gerçekten.
Hep bir kayıklık vardı tiplerimizde. Ben de onlardan biriyim bu arada.
Kayıklık değil ya, bir ortalamalılık diye diyelim.
Çok ortalama ve ortalama altı.
Aynen.
Ben de dahilim buna. Öyleydik.
Ben değilim mesela. Ben yokum şeyde. Sosyal <laughs> sorumlulukta.
Demek ki sen bayağı yakışıklısın.
Sosyal de değil. Ben ya inanılmaz yakışıklı bir adamım bu arada.
Ya en az 10 üzeri 6,5 üstüsün.
10 üzeri al. Yani bir 7 üstüm var.
O zaman. Ha, çok iyi.
6,5 üstüm.
Ama ben sevmeyi sevilmeyi her yerde arayan bir insanımdır da.